Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve Gülüş'ün P K X D dünyasına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine çok ama çok güzel videoyla karşınızdayım arkadaşlar. İlk önce böyle pet podumuzu açalım. Pet podumuzu böyle açtık arkadaşlar. Videomuzun konu böyle tatlı kombin yapıyorum arkadaşlar. Tatlı kombin yapıyorum videosuyla karşınızdayız. Evet, hemen açalım. Ben burada böyle kutular falan açıyorum. Elmaslar, kutular, bir sürü kutu ve elmaslar açtım diyelim. Tamam arkadaşlar, şimdi ise girelim kıyafet yerine ve kombinimizi yapalım. Evet. Şimdi ilk önce yüz olarak benim yüzümdeki yüz de çok tatlı aslında ama bir de şu var arkadaşlar, şu e, rengarenk olan da var. Bu da çok tatlı. Bunu da çok beğeniyorum. Bu kalsın. Sonra saça giriyoruz. Saç olarak bu pembemsi çok da güzel değil. Bu böyle tam böyle arkadaşlar tatlı bir saç stili istiyorum. Bu da çok tatlı değil ya. Bence bizim arkadaşlar şu saç tatlı, kendimizdeki saç güzel ve tatlı. O yüzden bu kalsın. Tamam. Ben bu arada bunu istiyorum çünkü bu çok güzel inek kıyafet diyelim, kostümü. Çok güzel bence ya. Çok tatlı ve yeni geldiği için çok ama çok güzel. Herkes bundan kullanıyor arkadaşlar. Bu kıyafetten kullanıyor. O yüzden bu olsun. Ben kıyafet olarak bunu seçtim. Tamam. Şimdi kafamıza bunu takıyoruz. Çünkü bu ikisi aynı, aynı arkadaşlar. Aynılar. Ayakkabımız da böyle, ay çok tatlı olmadık mı ya? Mavi böyle gözlük de var. Gözlük taksam mı takmasam mı kararsız kaldım. Bence takalım ya. Bu kalsın. Bu da var yeşil ama bence bu kalsın. Sonra buraya hiçbir şey takmayacağım. Çanta olarak bu hayır. Çok sade kaldı. Bu da tatlı da ama bilmiyorum ya, bu da bence kötü oldu. Hiç birbirine uymadım. Bir de arkadaşlar şöyle var. Kalp tutuyor elinde. Bence bu dursun çünkü çok tatlı. Sonra ne koysak? Ben arkadaşlar gözlüğü çıkartıyorum çünkü gözlük bana hiç yakışmadı. Sonra arkadaşlar başka ne kaldı? Evet, bu kafamın üstüne bunu koyacağım. Bunu çok seviyorum. Çok tatlı. Bunu çok elmas almıştım ya. Böyle arkadaşlar kombinimiz böyle oldu. Bence çok tatlı oldu kombinimiz. Başka bir şey kaldı mı yapılacak? Yüzümüzü değiştirmek istiyorum. Yüz o makyaj. Ay bu tabii ki de böyle arkadaşlar gözleri büyük olanlar çok tatlı oluyor ve ben de çok seviyorum. Çok güzel, çok tatlı, çok sevdim. Ay bana bakar mısınız? Çok tatlıyım, gözlerim Yani buraları yaktı yaktı. Çok tatlı oldum. Arkadaş böyle bir tane de pet alalım yanımıza bence. Böyle bir tane şu unicorn petimizi aldık ve videomuzun da sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öptüm arkadaşlar. Lütfen beni de üç bin yapalım. Görüşürüz. Bay bay. Sizleri seviyorum. Bay bay.